Ben Berke. Bugün bir duyuru yapacağım. Belki arkadaşlar böyle bilmiyorum. Böyle bir, bir iki gün video gelmeyebilir. Birazcık yoğunum, dersler var tabii bir de. Her gün çekiyordum çünkü o zaman yoğunlar, yoğun değildim ama artık şimdi birazcık yoğunum arkadaşlar. Öyle birkaç gün video gelmeyebilir yani. Bilmiyorum, gel gelebilir, gelmeyebilir. Hani nasıl desem, gelir mi gelmez mi onu ben de bilemiyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sorun yaşadım. Sorun oldu dedi. Sorun yaşadım. Hemen videoyu durdurdum ve o sorunu çözdüm arkadaşlar. Öyle. Hiç video gelebilir de gelmeyebilir de. Ha, pardon arkadaşlar. Ee, duyuru varken hemen bunu da söyleyeyim. G T A Vice City artık gelemeyecek. Evet. G T A Vice City gelemeyecek arkadaşlar. Ee, bir baktım. Bir baktım. Kurulumu yok. Kendisi de yok oyun. Öyle arkadaşlar. Kurulumu ve kendisi yok arkadaşlar. Niye yok onu bile bilmiyorum ya. Onu bile zor biliyorum arkadaşlar. Herhalde abim sildi çünkü abimden başka birisi silemez yani. Ya annem bilgisayar oturmuyor. Babam oturmuyor. Ne yapsın? Yani herhalde bilgisayar kasıyor diye. Çünkü Crossfire'a girince birazcık kasıyor arkadaşlar. O yüzden öyle olabiliyor arkadaşlar. Bazen kasabiliyor. Çok donuyor. Ondan sonra abim abim uyuz olmuş. Hemen şey yapmış arkadaşlar. Uyuz olmuş, hemen o oyunu silmiş herhalde. Bilmiyorum. Silmemiş de olabilir. Yanlışlıkla e, sil, sildi demiş de olabilir. Bilmiyorum. Bilerek de silmiş olabilir. Bilemiyorum ya. Bir daha kurulumu yapabilirsem arkadaşlar yaparım. E, yapabilirim yani. Çünkü o oyunu çok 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 seviyorsunuz. Ve ben de seviyorum açıkçası. Video dışında baya baya kastım. Parayı baya baya kastım arkadaşlar. bin üç yüz, bin üç yüz, iki bin üç yüz falan yapmıştım, hatırlamıyorum. Baya yapmıştım yani arkadaşlar. Da değildi. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum dur. Evet arkadaşlar, anam dur diye ses duymuş olabilirsiniz çünkü Videoyu kapatamamışım. Kapatamamışım çünkü şey arkadaşlar, kameranın arkasına bakıyorum ben. Gözüm, göz. Ama kameranın arkasındayım şu an yani. Şu an ayağa kalktım. Niye kalktım bilmiyorum. Kalkasım geldi. Neyse yatam geri. Öyle işte. Bugünkü duyurum da bu kadardı arkadaşlar. İşte böyle birkaç gün video gele gelmeyebilir. Ama bugün günlerden ne ki? Pazartesi ise... Evet evet pazartesi arkadaşlar. Yarın video gelebilir arkadaşlar. Yarın video kesinlikle gelecek. Loa iki gelecek arkadaşlar. Kesinlikle. Kesinlikle Loa iki gelebilir. Ondan sonra gün ya da akşam bilmiyorum. Akşam ya akşam bilmiyorum ya. Akşam gelebilir mi gelmez mi? Akşam atabilirsem atarım arkadaşlar. Atamazsam da ee, öbür gün şey yaparım, atarım. Başka bir tane oyun Crossfire atarım. Atabilirim. Eğer akşam atarsam eğer akşam atarsam ne çekeceğimi söylemeyeyim. Ee, siz o videoda görün arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Eğer duyurumuz, duyurumu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bir dakika. Bir dakika lan, kapatamadım.